Ayakkabı mı çarık?
Ayakkabı tabii. En sağlam ayakkabı sarıktır ya. Maraş bölgesinde satılır o. Gerçekten. Altına gene daha ıslak ha. Ne dersin?
İyi ki farkına vardık.
Arkadaş daha önceden vardık da.
Kurutmaya yer ayarlamamıştı.
Ne var? Kulaklı vaktimiz yok. Ha. Yani vaktim yoksa. Vardı yani vaktim. Şeyimiz yok. Bir ayarlarız oğlum. Kolay. Ama sabahleyin kargalara güzel bir yem.
Yok be.
Hala kargalar değil mi ha onlar?
Bu ara kargalar gözükmüyor.
Ceviz yok ya burada da fazla.
Bu sene ceviz olmadığı için kargalar da terk etti buraları. Üzüm de yok. Ya üzüme geliyorlardı
Şeyde Sapanca'da ceviz çokmuş ha, Sapanca'ya git.
ya üzüme geliyorlardı ya cevize. İkisi de yok.
Hala.
Az bir üzüm vardı, erkenden kaldırdılar.
Aslında bu insanoğlunda mesela çiftçinin genelinde hayvanlara yem verip ayırması lazım, biliyor musun?
Ya normalde hep bırakıyorlardı da Sait. Bu sene çok azdı ürün.
Vallahi bu sene üzüm yok gibi. Ya şöyle.
Üstüne koy ha. Alttakiler ıslak çünkü.
Baksana şöyle. Bu püşü var ya. Bayağı bir şeye faydalıymış, biliyor musun?
Çay yapıyorlar. Ha, bir abla demişti.
İltihap sökücü. İltihap sökücü.
Sen şu an sarımsak ile ilgilendiğin için
Evet. En sağlamını yaptım ben ha. Ben bir daha koyayım.
bura böyle kalsın ya. Bitti zaten.
Bitti. Öyle şey olmasın da şöyle. Ara sıra ben çeviririm ben. Tamam evet.
Hadi eline sağlık.
Diline sağlık. Allah razı olsun. Allah tuttuğun altın etsin. Allah seni başımdan eksik etmesin. Allah sana şifa versin.
Amin. Allah razı olsun.